Erçel'den iyi akşamlar diliyorum. Burası Erçel. Hırçın ve yaramaz çocuk anlamına geliyor Erçel kelimesi. Burada da hava şartları çok hırçındır. Dürtmen Tepesi ile karşı karşıya olduğu için Dürtmen Tepesi'nden kopan hava genelde burada patlar. Manzaranın en güzel izlendiği yerlerden birisi, bir yer. Şu an Alaçam'dan Bafra'ya, hatta 19 Mayıs ilçemize kadar bütün o ova ayaklarımızın altında sanki. Şu ekrana gelen gürgen ağacı, zaman zaman bahsettiğim o gürgen, onun yanında bizim tarlamız vardı. Orayı ekerdik. Bütün yorgunluğumuzu bu gürgenin gölgesinde geçirirdik. Yemeğimizi orada yerdik. Yazın gölgesiyle bizi gölgelendirirdi. Kışın da rüzgardan, soğuktan korurdu. Çünkü gövdesi geniş, dalları sık olduğu için onun duldasında oturur, dinlenirdik. Hatırası çoktu bu gürgen ağacının. Dibinde yazın boduş dediğimiz su testisi buz gibi dururdu. Birazdan şehrin ışıkları yanar. Yıldızlar çıkar, gökyüzü pırıl pırıl. Çok güzel bir gece olacak bu gece. Şu aşağıda koyun sürüsü var. Koyun köye inmiyor. Gece burada kalıyor. Köyümüzde şu an ekrana giren yerde.